Bugün Eventus'un Koşuyolu'ndaki mağazasındayım. Bilmeyenler için Eventus iki bin üç yılında kurulmuş. O günden bugüne üst ve orta seviye hazır sistem bilgisayar üretimi yapan bir e-ticaret sitesidir ve mağazası da bulunuyor. Bugün burada olma amacım size kısaca mağaza turu yaptırmak hem de Eventus'ta iki bin yirmi dört yılının en güzel sistemlerinden birisi olan Rage yirmi dört i beşi test etmek. Bu bilgisayar aslında tamamen isteğinize göre konfigüre edebileceğiniz bir sistem. Sitede hazır olan sistem özellikleri, diğer donanım parçalarına da siteden bakabilirsiniz. Bu sistemde özel ek fırsat paketleri ve kredi kartına ek taksit avantajları bulunuyor. Örnek olarak seçili A O G, Cooler Master veya Game On monitörlerden bir tanesiyle birlikte Redragon klavye, fare, kulaklık alternatiflerinde özel indirimlere sahip olabilirsiniz. Peki bu sistem kimler için derseniz, ister yayın yapın, ister içerik oluşturun, ister oyun oynayın, isterseniz de derslerinizi yapın. Bu bilgisayar beklentilerinizi aşmak için tasarlanmış durumda. Rage yirmi dört D beş sisteme eventus nokta com nokta tr adresinden girip kendinize göre konfigüre edebilir ya da Koşuyolu'ndaki mağazaya gelip deneyebilir ve hızlıca sipariş edebilirsiniz.